Adria Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Zeynep. Bugün sizlere ADORA 502 UL modelini anlatıyor olacağım. 5 metre iç uzunluğu, 2,30 genişliğe sahip olan bu karavan önde U oturma grubu, arkada İngiliz tipi roll bed'le birleşebilen yatağa sahip olan bir karavan. Toplam izin verilen ağırlığı 1700 kilogram, fabrika opsiyonları ile birlikte boş ağırlığı 1400 kilogramlara tekabül ediyor. Yani bu noktada size yaklaşık olarak 300 kilogramlık bir yükleme kapasitesi kalıyor. Karavanımızın ön alanına geldiğimizde Adora segmentinde klasikleşen Sky Window'u görüyoruz. Manevra kollarımız, rüzgar difüzörlerimiz, önde ATC'miz, kaplin kapağımız ve stabilizatörümüz var. Ön bagaj alanını açtığımızdaysa iki tane tüp koymak için alanımız mevcut. Stepne tutucumuz ve bijon anahtarı ile birlikte manivelamız var. Karavanımızın sol yüzeyine geldiğimizde oturma alanının penceresini görüyoruz. Hemen altında su deposunun dolum ağzı kapağını görüyoruz. Bir yana geldiğimizde Aldemizin bacasını görüyoruz. Hemen yanında kasetli tuvaletin kaseti mevcut. Üzerinde tuvaletin penceresi, ortada tuvalete sahip bir karavan. Opsiyonel olarak alaşım jantlarla birlikte gelmiştir. 140 litre 3 sistem Thetford buzdolabının menfezlerini görüyoruz. En arkaya geldiğimizde ise de yatağımızın penceresi ve yatak altı depolama alanımızın servis kapağını görüyoruz. Arka yüzeye geldiğimizde ise Adora'nın sade ve şık tasarımıyla karşılaşıyoruz. Üstte 3. fren lambası, ortada full led stop lambaları, en altta da arka sis lambası mevcut. Şurada gördüğümüz üçgenlerse kedi gözü, yine manevra kollarımız. Karavanımızın sağ yüzeyine geldiğimizde ise diğer yatağımızın penceresi, hemen altında yine yatak altı servis kapağımızı görüyoruz. Bu karavanın avantajlarından biri iki tarafında da yatak altı servis kapağı bulunmakta. İki taraftan da depolama alanımıza ulaşabiliyoruz. Hemen yanında bir 220 çıkışı mevcut. 10 amper 12 voltluk marin tipi çakmaklık soketi var. Onun yanındaysa da 220 girişi mevcut. Buradan karavanımıza elektriği bağlayıp buradan da çıkışını sağlayabiliyoruz. Mutfak penceresinin hemen üzerinde dış aydınlatmayı görüyoruz. Mutfak penceremiz. Hemen yanında kapımız ve sinekliği. Hepsinde sineklik ve store söz konusu. Tek parça kapıyla birlikte geliyor Adora'larda.
Burada yine bir adet storumuz, taşınabilir çöp kovamız. Adoraların hepsi fiber gövdeyle birlikte geliyor. Eksi 35'leri vaat ediyor size. Konforlu bir şekilde kalabiliyorsunuz. ADORA 502 UL'nin iç kısmındayız. Sky Window altında U oturma grubu mevcut. Kenarlarda sağda ve solda olmak üzere dolaplarımız mevcut. Elektrikli zemin ısıtması, media controller, Bluetooth sistemimiz mevcut. Kitap okuma aydınlatmalarımız hemen üstlerde. USB girişlerimiz ve Type-C girişlerimiz mevcut. Hemen arkada da bir adet 220 çıkışımız var. Pencerelerimiz 3 kademeli olarak açılmaktadır. Hepsinde sineklik ve store mevcuttur. Sky Window'umuz bir karış olarak açılabilmektedir. Yine üzerinde sineklik ve store perdesi mevcuttur. Opsiyonel olarak teleskopik ayaklı masayla gelmiş. Teleskopik ayaklı masamızı yere indirip kilitlediğimiz zaman burası yine iki kişilik bir yatma alanı olabilmektedir. Hemen Sky Window'un yanında ayarlanabilir LED aydınlatmaları görmektesiniz. Burada Alde'nin panelini görüyoruz. Hemen yanındaysa kontrol panelimizi görüyoruz. Burada açma kapama düğmemiz, hemen altında akümüz, hemen altında su gösterge düğmesi, geri düğmesi, ışıklar, içerideki sıcaklığı ayarladığımız düğme, ayarlar düğmesi, onun altında da hidroforumuzun düğmesi. Bu karavanımız opsiyonel olarak Alde ısıtma sistemiyle gelmiş bir karavan. Alde dediğimiz şey etrafta radyatör döşeli, gazlı ve elektrikli olarak ortamı homojen bir şekilde ısıtabiliyoruz. Aynı zamanda suyumuzu da yine Alde ısıtma sistemi ısıtıyor. Burada da keçe organizerimizi görüyoruz. Buraya kıyafetlerinizi, anahtarlarınızı asabilirsiniz. Hemen üzerinde ise 50'ye 70 opsiyonel olarak gelen hekimiz mevcut. Standartında 40'a 40 olarak gelmektedir. Yine üzerinde sineklik ve storu mevcut. Mutfak alanımıza geldiğimizde ise iç bükey ve açık renk olarak kullanılmış dolap kapaklarını görüyoruz. Soft close kapanıyor hepsi. 3 gözlü monoblok ocağımız. Hemen yanında lavabomuz. Buralara bu şekilde organizerler asabiliyoruz. Üzerinde gelir. Yine açık renkler kullanılmış ve soft close kapanıyor. Bu karavanımızda opsiyonel olarak gelmiş mikrodalgamızı görüyoruz. Ocağımızın hemen üzerinde bir adet aspiratörümüz mevcut. ADORA segmentinde standart olan özelliklerden bir tanesi. Hemen sağ tarafa geldiğimizde bir adet 220 çıkışı ve ışığımızın switch'i mevcut. 140 litre 3 sistem Thetford buzdolabımız. 3 sistem dediğimiz şey gaz, 220, aracın 12 voltuyla çalışmasına denir. 12 voltla çalışması durumunda termos görevini görür.
Burada iki taraftan da izleyebilmemiz adına bir TV tutucumuz mevcut. Hem yatak alanından hem de oturma grubunun orada rahatlıkla izlememize olanak sağlar. Karavanımızın arka tarafına geldiğimizde ise iki ayrı yatak görmekteyiz. İngiliz tipi yataklar. L burada ortadan birleşebilen yatağı temsil ediyor. Yani yatağı birleştirmek istediğimizde birleştirebiliyoruz. Gün içerisinde de kapatabiliyoruz. Yatağın ölçülerine geldiğimiz takdirde ise uzun olan kısım 2 metre 3 santim, 84 genişlik. Diğer kısımsa 1,89 uzunluk, yine 84 genişlik. Orta kısımsa yine 1,89 uzunluk, 50 santimse genişliği var. Totalde 2,18 genişliğe sahip bir yatma alanı. Rahatlıkla 3 yetişkinin yatabileceği bir yatma alanına sahip. Benim genelde önerdiğim küçük çocuklu ebeveynlere, ranza istemeyen çocuklu ebeveynlere önerdiğim bir model. Yatağımızın hemen üzerinde başüstü dolaplarımız var. Altındaysa yine kitap okuma aydınlatmalarımız mevcut. Hemen yanında Type-C çıkışı ve USB çıkışı mevcut. Buradaysa daha derin dolaplarımız ve sigorta kutumuzla birlikte alde kazanımız var. Diğer dolaptaysa bir adet askılığımızla birlikte geniş bir saklama alanımız söz konusu. Dolabımızın hemen yanında bir adet 220 çıkışı ve Type-C çıkışı mevcut. Oturma alanımızla yatak alanımızı birbirinden ayıran mıknatıslı separatör perdemiz. Tuvalet banyosu birleşik olan bir karavana bakıyoruz. Şu an tuvalet banyosunun içerisindeyiz. Burada havlu panımız mevcut. Alde sistemi buradan geçmesinden kaynaklı ıslak kıyafetlerimizi ya da havlularımızı burada rahatlıkla kurutabiliyoruz. Alde ısıtma sistemi suyumuzu da ısıtıyor aynı zamanda. Burada duş başlığımız söz konusu. Burada yine havlularımızı asmak için bir alan mevcut. Burada yine havalandırmamızı sağlamak adına bir adet penceremiz var ve üzerinde sineklik ve storla birlikte gelmiş. Kasetli tuvaletimiz hemen burada. Onun üzerinde ise katlanır lavabomuz söz konusu. Hemen üzerinde dolaplarımız var. ADORA 502 UL tanıtımının sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sormak istediğiniz sorular için adria.com.tr sayfası üzerinden detaylı bilgilere ulaşabilir, bizleri arayabilir ya da randevu alarak satış ofisimizi ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.